Evde bas bas bağırıyorum Ali Ali neredesin diye. Allah Allah, tam kızacağım. Kendini oraya atmış. Müziği açmış. Egehan'ın müziğini açmış. Gerçekten bazen hayata dönmeye çalışıyoruz. Kayıplar veriyoruz. Eşim kardeşini kaybettikten sonra biz ikimiz çok etkilendik. Ben rahatsızlık yaşadım. Daha yeni yeni düzeliyorum. Yani beni etkilenmeyeyim diye acısını kendi kendine yani fırsat bulduğunca hani görüyorum çünkü arada bir yakalıyor. Arada bir ben de yakalıyorum onu böyle gizli gizli ağlarken. Yani bir insanın kendinden fazla başka birine değer vermesi beni çok mutlu ediyor.